Tekrar merhaba. Bugün 3 Aralık Dünya Engeller Günü olduğu için sizinle bazı şeyleri paylaşmak istedim. Benim için önemli olan şeyleri. Birçoğunuzun bildiğini düşünmüyorum. Özellikle yeni takipçiler için söylüyorum bunu. Ben işitme engelliyim. Hatta şu şekilde göstereyim. Yani şöyle bir cihaz takıyorum. Bu konuda bir bilgi vereceğim. İnsan duyma eşiği 120 desibeldir. Ama ben de 110 desibeli kayıp. Bunu bilenler, bu konuya hakim olanlar bana şunu soruyor. Parantez içinde bundan bahsetmek istiyorum. Bu kadar büyük bir kayıpla nasıl düzgün konuşabiliyorsun? Hani elinden geldiğince düzgün konuşuyorsun diyorlar. Bunun sebebi çok fazla kitap okumaktan kaynaklanıyor ve yüksek sesle devamlı bir şeyler dinlemek, Türkçe diziler izlemek veya filmler izlemek ya da konuşmalar dinlemek gibi. Tabii yine de siz de fark etmişsinizdir ki benim diksiyonum tam olarak Türkçe'ye tam hakim değil. O yüzden yabancı sanılmak ya da işte ne bileyim pelteklik problemi olduğunu düşünmek gibi bazı sorularla karşılaşıyorum. Bundan dolayı da sizlere bir açıklama yapmak isterim. Ben 5 yaşındayken yok ya da 6 yaşlarına doğru, yani 5 yaşın sonu büyük bir hastalık yaşadım. O dönem rota aşısı bildiğim kadarıyla yoktu. Rota aşısı olmadığından dolayı ben bu hastalığa kapıldım. Bir ay aşağı yukarı hastanede yattım ve sonunda ölebilecekken bunun yerine en az hasarlı, yani işitme engeliyle bu durumdan kurtuldum. Ama doğuştan duyuyordum yani. Bunun ne gibi etkileri oldu? Öncelikle onu söylemek istiyorum. Hiçbir engel birbiriyle karşılaştırılamaz. Her engelin kendine göre bir zorluğu vardır illaki ama işitme engeli sosyal hayatta, yani diğer insanlarla olan iletişimine çok kısıtlıyor. Çünkü anlamıyorsun, anlamadığın için onlar seni anlamıyor, iletişim kuramıyorsun, içe dönüyorsun, yalnızlaşıyorsun. Yani tamamen örnek veriyorum. Bacağı olmayan bir insan mesela diğer insanlarla çok daha kolay anlaşabilir. Ya da işte görme engelli bir insan çok rahat anlaşabilir. Çünkü burası önemli. Yani duyabilmek çok önemli. Ben seni anlamıyorum. Anlamak için sana dikkatli bakıyorum mesela. Ağzını okuyorum. Hangi kelimeleri söylediğini anlamaya çalışıyorum. Üstün bir çaba sarf ediyorum. Sen bu konuda bilgin yoksa bana şöyle diyebilirsin. Ya çok sert bakıyorsun, çok sinirli bir insansın falan diye. Öyle bir şey yok. Çok dikkat ettiğim için, hani çok dikkatimi verdiğim için normal bir insandan 10 kat daha fazla dikkat etmem gerektiği için o yüz ifadesine bürünüyorum. Ama şöyle bir şey yok mu? Agresifliğe sebep olmuyor mu? Oluyor.
Çünkü bir süre sonra 10 kat daha çaba sarf ettiğin için insanlarla konuşmaya tahammülün kalmıyor. Özellikle işitme engeli çok basit bir engel gibi görünse de hani ne olacak, elin ayağın tutuyor, işte gözün görüyor, öyle bir şey değil. İnsan ilişkileri engellisin aynı zamanda. İnsanlarla arandaki muhabbeti sürdüremiyorsun. Bir ortamda 5 kişi varsa bir kişiye odaklanmak zorundasın. Hepsi bir ağızdan konuştuğu zaman hiçbir şey anlamıyorsun. Ve ortamdan kopup içe dönüyorsun. Sustuğun zaman da senin o ortamda olmaktan hoşlanmadığını zannediyor insanlar. O yüzden ben bu konuda uyarmak isterim sizlere. Etrafınızda benim haricimde başka işitme engellileri de olduğu zaman suratı asıksa, mutsuz görünüyorsa, depresif görünüyorsa bunun sebebi muhabbete dahil olamayışının verdiği üzüntü. Aslında o da iletişim kurmak istiyor. Bir şeyler belki söylemek istiyor ama maalesef onun öyle bir artık yeterliliği yok. Çünkü bizim olayımız sadece ses duymak değil. Bir sesi duyarsın. Mesela kabak dedim. Sen onu tabak anlarsan sıkıntı oluyor işte. İnsanları bir süre sonra sıkıyorsun. Öyle hissediyorsun yani. Ben kendi adıma söylüyorum. Öyle değildir belki. O yüzden de ne yapıyorsun? Ya ben insanları sıkmayayım, yormayayım, uzak durayım. Hani bu şekilde bir ruh haline bürünüyorsun. Bu da sosyal anksiyeteye, sosyal fobiye sebep oluyor.